Jennifer Lopez'in twerk yaparken dalga boyunun ölçülmesi ve rezonansa girerek götünün patlama olasılığının hesaplanması mı?
Abi, <laughs> abi çok iyi ya.
Bildiğiniz gibi Amerika çok büyük bir ülke.
Siz hangi şehirde oturuyorsunuz?
New York'ta.
Hangi mahallede?
Manhattan'da.
Oo!
Selamlar herkese. Alelâde Sohbetler on yedinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Anıl nasılsın?
İyiyim. Herkes hoş geldi. Sen nasılsın Berkay?
İyiyim ben de. Şimdi sana çok kısa bir soru soracağım. Aslında bu soruyu bileceğini tahmin ediyorum ama biraz da böyle tricky bir soru. Hemen hızlıdan soruyorum, sonra da eğer bilemezsen bir şarkı söyleteceğim.
Tamam.
Tarkan'ın New York'ta çekilen Ölürüm Sana klibinde biliyorsun bir B D S M sahnesi var yani.
Evet.
Kızın ağzına bir top bağladığı bir sahne var.
Aynen.
Bu sahnede topun rengi nedir abi?
Aa, kolay soru. Kırmızı.
<laughs> Bok kırmızı. <laughs>
Gerçekten siyah mı?
Ha, beyaz, beyaz top.
Net bir şekilde hafızamda kırmızı olarak yer etmiş. O yüzden hak ettim yani cezayı.
Zaten çok kendinden emin söyledin. Hangi şarkıyı söyleteceğimi de buradan anlamışsındır. Ölürüm Sana şarkısını söyletmek istiyorum.
Keşke şey söyleseydim. Macera dolu Amerika'yı söyleseydim. Ben ona hazırlanmıştım.
E tamam, hadi onu söyle bakalım.
Yani o biraz o da basit oluyor ama Rafet El Roman gibi söylersem belki şey yapar. Macera dolu Amerika, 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 macera dolu Amerika. Oldu mu?
Yalnız zaten en, en kolay yerini söyledin yani.
<laughs> Yani diğer kısımları biraz saçma çünkü şarkının ya.
Amemo. <laughs>
Şimdi lirikleri açtım da. A Memo, burası New York, Amerika, evler karıştı bulutlara, nasıl bir yaşam, ben hiç güfteyi falan bilmiyorum yani.
Neyse tamam, okey.
<laughs> Daha fazla rezil olmadan bu mevzuyu kapatalım bence.
<laughs> Tamam ben... <laughs>
<laughs>
Evet, bugün herkesin de tahmin ettiği gibi neyden bahsedeceğiz?
Rafet El Roman.
<laughs> Hayır, B D S M toplarından bahsedeceğiz.
<laughs> Evet, bugünkü konumuz Amerika.
<laughs>
Konuğumuz üzerinden aslında belirlediğimiz bir konu. Amerika deyince herkesin illaki aklında bir şeyler canlanıyordur. Bir anısı vardır. Belki Amerika'nın bazılarında özel bir yeri vardır.
Bazıları da benim gibi sadece uzaktan takip ediyor Amerika'yı. İşte siyaseten ya da kültürel olayları uzaktan takip ediyor. Ben mesela hiç gitmedim Amerika'ya, sen gittin. Amerika deyince benim aklıma mesela eğlence kültürü ve insanların büyük araba ve büyük yol seven insanlar olduğu gibi bir şey canlanıyor. Doğru mu bu?
Doğru gerçekten.
Her şeyin büyüğünü seviyorlar mı?
Her şeyin büyüğü, yani yemekten arabaya, eğlencede de öyle. Ya hayattan keyif almayı seviyorlar. Zenginiyle fakiriyle, yani böyle bir homeless'la bile muhabbet etsen eminim ortalama bir Türk'ten daha fazla keyif alıyordur bence hayattan. O mentalitelerini seviyorum. Ama onun dışında tabii ki gittiğin bölge ya da muhatap olduğun insana göre değişiyor ama kimisi de gerçekten böyle aşırı cahil, yani zır cahil. Ama değişmeyen bir şey var. Cahilinden kültürlüsüne eğlence herkes seviyor. Her Amerikalı seviyor bence.
Sanki birazcık da böyle bir şeyleri abartmayı seviyorlar yani. Eğleniyorlarsa da böyle her şey şaşalı oluyormuş gibi falan geliyor bana.
<laughs> Doğru, evet. Dozunu kaçırıyor olabilirler.
Bilmiyorum, Amerika deyince gerçekten çok büyük patlamalı çatlamalı gösteriler falan geliyor <laughs> aklıma hep.
fourth of July'da, yani dört Temmuz onların Independence Day, Özgürlük Günü mü, Kurtuluş Günü mü oluyor? Bağımsızlık, o kutlamalara denk gelmişliğim oldu benim. Hatta bir tanesinde Amerika'nın en büyük gece kulübündeydim.
Gerçekten böyle twerkler havada uçuşuyor. Yani öyle bir şey ki oraya tedbirsiz gitmen durumunda maganda twerk'üne kurban gidebilirsin yani. Çok enteresan.
<laughs>
Hani bizde düğünlerde havaya ateş açılır ya.
Aynen.
Orada da <laughs> random bir şekilde twerk yapılıyor yani.
Twerk. <laughs> Bir anda balkonlara falan çıkmayın işte, gözünüze twerk gelebilir falan.
<laughs> Evet, aynen. Balkondan birisi kucağınıza atlayabilir falan ya da sokağa çıkmayın.
Böyle Amerika'yı muhtemelen büyük iç savaşlar, işte İngilizlere karşı verilen büyük savaşlar, kanlı savaşlardan sonra kurdu ve bağımsız bir ülke haline getirdi. Kim derdi ki iki bin yirmi yılında insanlar o gün twerk yaparak eğlenecek?
<laughs> Şehitlerimizin kanı bunun için mi aktı diye tabii ki bazı Amerikalılar üzülüyordur.
Nereden nereye?
Ama aslında belki de gerçekten onun için aktı yani.
Evet.
Hani bugün belki hala İngiliz himayesi olsaydı o twerkler atılmıyordu yani. Hani sonuçta bir Londra'ya gittiğin zaman bugün öyle bir twerk'e denk gelemezsin yani. Onun hası <laughs> Florida'da yapılır, işte Georgia'da, Alabama'da yapılır yani.
<laughs> Abi twerk'ü sabah beşte yiyeceksin, en güzel Florida'da. <laughs> Öğleye kalmıyor zaten.
<laughs>
Öğlen bitiyor yani.
Yani zaten twerk ustaları da günümüzde dün Vedat Milor'un şeyini izledim. Duygusal bir müzikte böyle bir Amerika'da, Florida'da bir gece kulübünde bunun son ustasından böyle bir twerk izlemiş gibi hissettim şu an kendimi. <laughs>
Amerika'yı sen gördün tabii. Amerika deyince aklında ne canlanıyor?
iki bin on birde Work and Travel'a gitmiştim ben. Hani öğrenciyken ve geçici olarak orada bulununca bir de çok güzel bir yerindeydim ben. Florida'nın Panama City Beach diye bir şehri var, oradaydım. Hep böyle güzel anılar canlanıyor. Ama sonraki ziyaretlerimde iki bin on beşte, iki bin on yedide, iki bin on dokuzda gittim. Yani toplamda beş kez bulundum ve olumsuz yönlerini de gördüm. Çok fazla evsiz insan var. Birçoğunun hikayesi de böyle şey, işte sağlık sistemi rezalet zaten. Evsizlerin bir kısmını zamanında böyle hali vakti yerinde olup işte bir sağlık sorunu yüzünden hastaneye düşüp sonra her şeyini kaybeden insanlar mesela. Hani kapitalizmin zaten vahşice yaşandığı bir yer. Eğitimde fırsat eşitliğinin hiç olmadığı bir yer. Sosyal devletin çok çok gerisinde olduğu bir yer. İnsanlara baktığın zaman ama bana sorarsan hallerinden memnunlar ve herkes aslında Amerika'ya gitmeye çalışıyor. Bu, burada bir tezat var. Hani bu kadar olumsuz şeye rağmen insanlar gitmek istiyorsa bazı cazip yönleri de vardır diye düşünüyorum. Bir gün mesela Amerika'ya göçmen söz konusu olsa en cazip şeyler senin aklında ne mesela şu anda?
Çok emin olarak konuşmuyorum, bilmiyorum işten ama özgürlük sadece böyle hükümetin ya da devletin özgür bırakması gibi değil de insanların sanırım öyle bir kültürü var orada yani birbirine karşı çok rahatlar, çok özgürler.
Hı hı.
Yani birbirlerinin alanlarına girmiyorlar. Bu algı beni cezbediyor mesela.
Doğru aslında, evet.
Dediğin gibi eğlenmeyi çok iyi biliyorlarmış gibi geliyor bana ki izlediğim dizilerden, filmlerden sürekli böyle en ufak bir kutlamanın bile ne kadar böyle görkemli bir şekilde yapıldığını gördükçe ya lan burada olmak vardı şimdi falan çok diyorum. Bir de şeyini çok gıpta ediyorum. Amerika'nın abi çok geniş bir coğrafyaya yayılmış bir ülke tabii ki ve her şey var gibi yani doğal olarak bahsediyorum. Yani trekking yap istersen, deniz sporları, kara sporları, doğa ile alakalı her şey var gibi.
Aynen aynen. Kesinlikle öyle. Aslında bunları Amerika'da çalışan birinden dinleyebiliriz şu anda.
Tamer'cim hoş geldin kardeşim.
Merhaba, hoş bulduk. Çok heyecanlıyım.
Rahat ol ya.
Aynen, rahat ol kardeşim.
Aslında benim Amerika'da olmamın etkilerinden biri diyelim. Şimdi Anıl'ın o zamandan beri hep böyle bir Amerikan hayranlığı, Amerikan bizde de var tabii ki ama Anıl'da bize göre bir tık daha fazlaydı. <laughs> Ya böyle Greencard programlarını falan Anıl'dan öğrendik nasıl yapacağımızı. Zaten evde oturuyoruz eşimle birlikte. Anıl mesaj attı bize. Anıl mesaj attıktan sonra baktım işte başvuru var lan son, yarın son gün dedi. Hemen açtık telefonu. Fulya fotoğrafımı çekti benim. Bu şekilde başvuru yaptık. Fulya dedim senin adına da başvuruyorum dedim. Yok dedi, ben istemiyorum Amerika'ya gitmeyi istemiyorum dedi. Yok dedi, zorla çektim. Akşam hali işte evde saçlar başlar dağınık, arka taraf çok kötü. Sonra neyse bu şekilde başvurduk. Daha sonra çıktı. Aslında çıkmasının bir sebebi Anıl olarak söyleyebiliriz yani. Şu an burada Amerika'da acı çekiyorsak da
Acımı çekiyorsun.
<laughs>
Çok
ya,
Niye?
kötü hissederim kendimi öyle dersin.
ya ileride zengin olup payını vereceğim dostum.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Oraya gidip de yaşam mücadelesi veren ve çok zorlanan insanlar da var ama neyse ki Tamer erken bir şekilde bu zor zamanlarda güzel bir iş buldu kendine.
Greencard bu arada bana değil eşime çıktı. Dair ben istemiyorum diye yani eşime çıktı. Benim dördüncü başvurum da yine çıkmadı.
O zaman evli değildiniz.
O zaman evli değildik. Evlenmeyi planlıyorduk ama o kadar erken değildi. Tabii Greencard çıktığı için de bu süreci biraz daha hızlandırdık. Aslında şu an meşhur biriyle görüşüyorsunuz. Bizim düğün videolarından.
Aa evet, bir de öyle bir şeyiniz var. Doğru.
Bu içkiliydim bilmem ne de paylaşıldı. Cezmi Kalorifer'de, Show Haber'in saçma haberler kısmında falan bayağı her yerde
Ne o ya?
Evet evet öyle bir olay var gerçekten.
paylaşıldı yani.
Berkay düğün günlerinde Fulya Tamer'e müthiş bir şaka yapıyor.
Titriyorum, heyecanlıyım. İlk defa göreceğim Fulya'yı gelinlikli işte makyajlı halini. Bekliyorum. Fulya benim çok yakın bir arkadaşım var, Eren. Eren'e böyle bir teklifte bulunmuş. Gelinlik giyer misin diye. Eren gelinliği giymiş, gelinlikli cuk oturmuş bu arada. Ben çok şaşırdım, şok oldum tabii o heyecanla. Bir garip tepkiler verdim.
Bayağı korkuyor Tamer bir de yani hani gerçekten.
Güzel.
Daha sonra aslında Fulya da meşhur oldu Amerika'da. Cüneyt Özdemir'in programına çıktı Fulya.
<laughs> Baltimore'da, Virginia'da yaşıyorsunuz.
Abi bize Greencard çıktı. Biz Green Card'da ilk başta North Carolina'ya geldik. Daha sonra ben Baltimore, bu arada Virginia değil, Maryland eyaletine bağlı bir yer.
Hı.
Baltimore'da bir iş buldum. Sağlık sektöründe çalışıyorum şu an. Field Service Engineer pozisyonunda çalışıyorum. Ben aslında Green Card'da gelip şanslı olan kısımdanım. Çünkü kendi işini yapan, yani vasıflı iş yapan nadir insanlardan biriyim ben.
Biraz da çok kötü bir zamana denk geldi.
Ama
İşsizliğin tavan yaptığı bir dönem.
çok kötü bir zamana denk geldik. Korona döneminde iş bulup böyle bir düzen kurup işte şu an Amerika'da durumumuz falan çok iyi değil diyorum ama Inner Harbor'da deniz kenarında yeni yapılmış bir sitenin içinde rezidansında oturuyoruz. Bebek'te oturuyormuşum gibi yani İstanbul'da.
Türkiye'deki şartlarından daha mı iyi yaşıyorsun şu anda?
Daha iyi yaşıyorum. Fulya çalışmıyor şu an eşim Amerika'da. Ona rağmen güzel bir şekilde yaşamımızı sürdürüyoruz.
Hemen araya girip bir şey söyleyeyim. Green Card olayını ben hiç bilmiyorum ve belki bu konuda merak eden izleyiciler de vardır benim
Tabii.
Evet.
gibi. Herhangi birisi başvurabiliyor bildiğim kadarıyla. İngilizcen olsa da olmasa da bir form doldurup gönderiyorsun sanırım, bundan ibaret.
Evet. Doğru.
Sonrasında sana bir mülakat yapıyorlar mı ve sıfır eğitimli bir adam Greencard kazanıp Amerika'da yaşamaya başlayabilir mi? Yani
Aslında Berkay'ın sorduğu sorunun cevabı Mürsel değil mi ya o? <laughs> İngilizce bilmeden. <laughs>
<laughs>
I want to kiss you.
Ben tercümesini okuyabilirim.
İşte acaba şey mi oluyor, işte vasıflı kişilere mi çıkıyor, torpil mi var, Amerika'ya bir daha gidene mi çıkıyor falan. Kesinlikle öyle bir şey yok. Tamamen random.
Şimdi ben toplam sanırım yedi kere falan başvurdum. Ekim ayının başında başlıyor. Kasım ayının başında biten bir aylık bir başvuru süreci var. Her yıl elli beş bin kişiye çıkıyor bu. Ben yedi kere başvurdum. Bana hiç çıkmadı.
Fulya ilk başvurusunda çıktı. Şimdi eğer çıkmadıysa zaten ekranda you have not been selected.
Çıkmadıysa şöyle... <laughs>
Tabii aynen.
Alarm falan çalıyor.
Çıkmadı. <laughs> Boynuna çiçek geçiriyorlar çıkanlara, böyle bilgisayardan çıkıyor.
<laughs>
Çıktıktan sonra kesinlikle bana çıktı garanti diye bir şey yok. Sıralamaya giriyorsun. Sıran geldikten sonra sana mülakat tarihi veriyorlar. Sadece tek sordukları soru sanırım ne yapacaksın? Nereye gideceksin? New York dedik ve New York'ta penthouse'umuzda promuzu ve viskimizi yudumlayacağız.
Tıpkı her çıkanda olduğu gibi değil mi? <laughs>
Ha, bu arada şeyi de atladım. Greencard grubunda yetmiş yaşında falan iki tane torunu olan tiplere falan da Greencard çıkan insanlar var bu arada.
Hmm. Onlara da yazıklar olsun diyorum. Yani hac kurasına girecekleri yaşta hala Greencard <laughs> kurasına giriyorlar.
Tanımıyorum ama
Ya ben şey diyeceğim, inşallah korona kapmıştır diyeceğim.
<laughs> Neyse, Allah rahmet eylesin şimdiden.
Evet. <laughs>
<laughs> Devam ediyoruz.
e... <laughs> Abi.
<laughs> O zaman bir şey linç ettirerek başlayalım. Tamer, şimdi abi on beş saniyede sınırsız bir şekilde linç etmeni bekliyorum. Bir olguyu söyleyeceğim ben sana. Senden Green Card'ı linç etmeni istiyorum.
Başladın mı?
Hazırım dediğin zaman başlayacak.
Hazırsan.
Hazırım.
Başla.
Geldi çıktı, düzenimizi bozdu, ağzımıza sıçtı, buralara taşındırdı bizi. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ee, geleceğimi göremiyorum şu an. Türkiye'de kurulu düzenimi bırakıp geldim. Greencard programı neden var bilmiyorum. Buraya geldiğimizde insanlar yüzümüze bakmıyor. Kimse ne, ne yapıyorsun demiyor. İş bulmuyorlar bize.
<laughs> Güzel.
Oldu mu?
Güzel. İş bulma, iş bulmuyorlar kısmı güzeldi.
Bayağı.
<laughs>
Ya benim Green Card'a başvurasım geçti mesela. Şu an artık istemiyorum başvurmak.
Greencard çıkınca <laughs> işte var zanneden varsa en azından yine bir bilgilendirici bir şey oldu kardeşim. İş bulmuyorlar. Greencard <laughs> veriyorlar ama <laughs> eş de vermiyorlar bu arada, onu da söyleyelim arada.
İş, iş bulmuyorlar.
Ben de on beş saniyede bir şeyi övmeni isteyeceğim. Amerikan sağlık sistemini on beş saniyede övmeni isteyeceğim.
<laughs> Hazırım.
<laughs> Hazır mısın? Süren o zaman başladı.
Aslında Amerikan sağlık sistemi bu, düşünüldüğü kadar kötü değil. Hastaneye gittiğin zaman sana kesinlikle bakıyorlar. Kimsenin ölmene izin vermiyor. Eğer paran yoksa başvurabileceğin ücretsiz programlar da var. Paran varsa daha iyi hizmetler alıyorsun. Öyle düşündüğü kadar çok pahalı şeyler alsan da karşılığında bir şey görüyorsun yani. Hemşireler, işte ne bileyim şeyler, yataklar.
Güzel. En azından insanın ölmeyeceğini bilmesi <laughs> güzel bir şey sonunda.
Evet, ben de ona takıldım.
Evsiz de olsan sürecin sonunda <laughs> on beş saniyede ancak bu kadar güzel şey söylenebilir.
<laughs> O zaman hızlıca vu vu köşemize.
Evet, bu, bu, bu köşemize geçiyoruz.
Konuğumuzun bir sorusu olduğunu duyduk ama Tamer'cim sen mi başlamak istersin yoksa biraz ısınalım?
Biraz ısınalım çünkü ben alışkın değilim, siz tabii tecrübeli olduğunuz için.
Tamam. Bu arada Tamer'in Kırşehirli olduğu bilgisini de verelim. Tüm Kırşehir'de Donald Trump sempatizanı olarak bilinmek mi yoksa Green Card'ının iptal edilmesi mi?
<laughs> Tüm Kırşehir'de Donald Trump sempatizanı olarak bilinmek.
<laughs>
Çünkü bir daha Kırşehir'e gitmeyeceğim onu.
Çok iddialı değil mi ya?
Çok iyi.
Bu cevaptan sonra da gidemez zaten, gideceği varsa da.
<laughs> Yok yok gidecektim de bu cevaptan sonra gidemem artık.
Rafet El Roman'la insanlar simsiyah kızıl beyaz diye bağırarak Black Lives Matter protestolarına katılmak mı?
İnsanlar simsiyah kızıl beyaz.
<laughs>
<laughs> Yoksa Tarkan'ın Ölürüm Sana klibinde ağzına top bağladığı ablayla B D S M aktivisti olmak mı?
Ölürüm sana, uf, ölürüm sana.
Abi B D S M'yi hep merak etmişimdir yani. Bir ağzımıza top bağlayıp aktivist olurum sanırım ya. <laughs>
<laughs> Güzel, çok güzel.
Kardeşim bunlardan biriyle East Coast'tan West Coast'a bir road trip'e çıkacaksın. Bunun Kate Upton mı olmasını tercih edersin yoksa Neşet Ertaş mı olmasını tercih edersin?
Böyle saygısızlık olmasın ceketimi çıkartabilir miyim falan diyor değil mi arabada?
Aynen.
<laughs>
Yolculuk biraz daha duygusal olduğu için Neşet Ertaş'ı tercih ediyorum. Neşet Baba arkaya oturmuş, saçları dalgalanıyor işte.
Bağlama çalarak böyle.
Arka arkada.
<laughs>
Genelde böyle Anıl'la kafalarımız aynı çalıştığı için benzer bir soru yazdığım ortaya çıktı yine. Çok
Süper.
Kardeşim.
yani be, gerçekten benzer bir soru geliyor.
<laughs> Ben de size.
Amerika'nın en ünlü yollarından biri olan Route seksen sekizde bir road trip yapıyorsun. Hangisi otostop çekse arabana alırsın? Adriana Lima'dan yeni ayrılmış ve kafa sikecek adam arayan Metin Hara mı? Yoksa ay ben yola hiç dayanamam deyip saatlerce horlayarak uyuyacak Bülent Ersoy mu?
Metin Hara'yı alırım. Çünkü benim yolda inanılmaz uykum geliyor. Kafamı s**erse uykum gelmez diye düşünüyorum. <laughs> Adrenalin hakkındaki bütün bilgileri toplarım.
Güzel.
Biraz da pezevenk kullansın bu arada yani. Hani Bülent Ersoy'a direksiyona sen geç de diyemezsin abi. Yani. <laughs>
Diyemezsin abi, nasıl diyeceksin? <laughs> Horul horul uyur.
Tamer'cim, SpaceX'te iş mülakatlarına girmişsin ve son aşamaya gelmişsin. Bu aşamada Elon Musk'ın ofisindesin ve Elon Musk seni threesome'a davet ediyor ve bu threesome'a girersen seni işe alacağını söylüyor. Bu durumda bu teklifi kabul mü ederdin yoksa ağlayarak ofisten çıkar mıydın?
<laughs>
Amerika'da ekmek aslanın ağzında. Elon Musk'a mecburen üzülerek okey derdim.
Olayın sonunda SpaceX'e girmek var bir de.
Tabii kesinlikle.
Ya ben üçüncü kişi bir erkek olsa bile girerdim muhtemelen
Tabii tabii aynen aynen.
Kesin.
abi, onu söyleyeyim yani.
Ya ben diğer iki kişi roket olsa bile girerdim yani.
Kesinlikle.
<laughs>
Şimdi ben sorumu soruyorum. Size böyle bilimsel bir çalışma yapmanız için sınırsız imkanlar sunuyorlar. Hangisini seçersiniz? Bir tanesi Jennifer Lopez'in twerk yaparken dalga boyunun ölçülmesi ve rezonansa girerek götünün patlama olasılığının hesaplanması mı?
<laughs> Abi <laughs> abi çok iyi ya.
Diğeri Subaru Impreza W R X ideal egzoz çapının hesaplanması mı?
Ben ilki tabii ki. Yani ilki gerçekten gerçekten bilimsel bir çalışma olurdu ya.
Evet evet kesin.
İnanılmaz yani.
Bu soru şeyde, tuvalette aklıma geldi.
Tabii tuvalette Jennifer Lopez'in götünün aklına gelmesi eşini çok sevindirmeyecek ama. <laughs>
<laughs> Bu da yakalandık.
Birileri seni kaçırıyor ve böyle işkence yapacaklar. Ceza olarak hangi Donald Trump kolaj videosunu izletilmeyi tercih edersin? Trump'ın sonsuz bir döngüde China dediği video mu?
China, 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 China.
Yoksa billions and billions and billions dediği video mu?
Billions and billions and billions and billions and billions and billions.
Abi sanırım China ya. Çünkü hem, hem çok güzel ve sumu, o kadar somut söylüyor ki bunu.
Çok güzel söylüyor ya, aynen.
<laughs> Tabii tabii.
O zaman ben yine konuğumuza soruyorum bu soruyu. Bu zaman ve mekan ikililerinden birinde gençliğini yaşama fırsatın olsa hangisinde gençliğini yaşardın? bin dokuz yüz seksende Miami mi yoksa iki bin yüzde Kırşehir mi?
Abi bin dokuz yüz seksen Miami'yi biliyoruz. iki bin yüz senesinde Kırşehir acaba hala aynı mı diye meraktan oraya giderdim.
<laughs> Muhtemelen de aynı olurdu değil mi? <laughs>
Çok memnun oldum seninle tanıştığıma. Çok keyifli sohbet oldu kardeşim.
Abi ben de çok memnun oldum.
Gerçek. Playlistimize eklemek istediğin şarkın var mı? Her konuğumuzdan alıyoruz.
Esrarı Bilmezdim'i eklemek istiyorum ben.
Güzel.
Güzel, evet.
Çünkü bu listede yok ve o şarkının derin anlamını herkes bilmiyor. Sadece o başındaki müzik dönene, dönene, dönene.
Yok, onun lirikal anlamda arkasında şey var.
Her...
Yani sözlü bir kısım var.
Aslında sö- sözlü kısım aslında çok güzel ve şununla kapatıyorum olayı. Mecbur gideceğiz artık Türkiye'ye.
<laughs>
<laughs> Şöyle durmuş.
Bu yayından sonra eşimle artık aramızı bozulup. <laughs>
Bu bölümün outrosu için Anıl bir şey düşündüm.
Ee,
Aynen.
götümüzü bir birer lop şeklinde falan koysaydık. <laughs> Alelade Sohbetler on yedinci bölümden herkese iyi akşamlar. Bir sonraki bölüme kadar herkes kendine çok iyi baksın.